Hayırlısıyla bu sezonu da kazasız belasız 3, 4, 5, 6 ve devamı. Bir daldan topladığımız ektiğimiz tohumlar şu anda altına dönüştü. Yeşil altın. Zümrüt müydü yeşil olan? İşte bu. <laughs> Çubuğun zümrütü bu. Bu pandemi döneminde şartları pandeminin belirlediği duruma göre ayarlayıp ona göre çalışma şartlarını işçi arkadaşlarımızla, tarlamızda çalışan emekçilerimizle ortak paydada buluşarak sağlıkla, mutlulukla bir sezonu geçirmeyi planlıyoruz inşallah. Hem çiftçimizi üzmeyecek hem turşucumuzu üzmeyecek bir orta yolla bunu herkesi mutlu edecek şekilde ayarlamayı planlıyoruz. 1 lirayla 5 lira arasında değişir. Yani en değerli ürünümüz diye bahsettiğimiz şu boy 0 çift 0 diye adlandırdığımız salatalıkları 4, 4,5, 5 artık nasıl anlaşabilirsek. İkinci hasat olarak ekilen tarlalar oldu. Bu ekimi yapan arkadaşlarımızı da tebrik ediyorum. Cesaretlerinden dolayı gerçekten iyi bir iş örneği verdiler burada. İkinci ürün, hatta çok zorlasak üçüncü ürünü bile çubukta yapabileceğimizi göstermiş olacağız. Turşu kurmak üzere planlıyoruz. Yani salatalık, çubukta üretilen salatalık turşudan hariç pazara çıkmaz. Yani sadece çubukta değerlendirilir. Çubuk'taki turşuculuk sektörünün Türkiye ekonomisine katkısı diğer bütün girdirileriyle birlikte 1 milyar TL civarında. Bu iç piyasa, bunun bir de ihracat kısmı var. İnşallah bu sene bu rakamları daha da artırmayı planlıyoruz. Hele ki şu döviz kurlarının dalgalı olması bizim ihracatta daha önümüze bakmamızı sağlıyor. Daha iştahımızı kabartıyor açıkçası. Turşucu olarak kayıtlı 23 işletmemiz var. Lisanslı olarak üretim yapan. Onun dışında ama bizim çubuğumuzdaki herhangi biri tarladan sebzeyi toplasa Pete koysa, üstüne çeşme suyu eklese turşu olur. Bizde böyle bir naturamıza yazılmış kabiliyet var. Rabbim çubuğumuza böyle bir nimet nasip etmiş. İnşallah bunu da bozmadan sonsuza kadar devam ettirmeyi planlıyoruz. <laughs> Fiyat kolay iş Barış. Fiyat. Gönüller bir olsun yeter ki. Art niyet olmasın. İnsanların içerisinde
Nakliyeciliği bıraktım. Arabalarımı sattım. Daha sonra bu işe başladım. Valla şu anda memnunuz. Ha, herhangi bir artımız yok ama karnımızı doyuruyoruz. Şu an bizim sebze olarak salatalık, fasulye, domates, karpuz 130 dönüm toplamda yerimiz var.
Ya ektiğinde ne oldu?
5. ay 15'te ektik.
Ya ama sonradan ektik. 22 Mayıs soğuk şey vardı ya. Hatırlıyorsun değil mi?
Olsa benim tespit
Burada da bir tane. Burada da bir tane var. لا طولي ما اريد بس اشوف وجهي.
حباب خلي بس عيون عمية.